Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte emtiaları değerlendirmek istiyorum. Özellikle de altın ve gümüş açısından. Daha önce bu kanalda bildiğiniz gibi dolar, altın, gümüş bu tarz yorumlar da yapıyordum ama uzun bir süredir hiç bu tarz yorumlar yapmadım. Sonrasında altında var olan yükselişten sonra sizlere özellikle de kullandığım indikatörüm açısından bu verileri bundan sonra sizlere de paylaşacağımı bildirmek için böyle video çekmek istedim. Bana göre çok güzel ve çok önemli bir video. E, atlamadan dinlerseniz çok uzun olmayacak ama anlamanız açısından önemli. Çünkü geçmiş verilerle birlikte değerlendireceğiz ve son on beş yirmi yıllık süreç içerisinde hiç yanılmadığını göreceğiz ki bu devasa bir oran demektir. Bunu da birlikte sizlere anlatmış olacağım. Altını ve gümüşü incelerken dünya piyasasında var olan kaotik ortamlara dikkat etmek gerekiyor. Bunun dışında F E D işte piyasa politikalarını iyi takip etmek gerekiyor. Yani özellikle takip edilmesi gereken bir sürü veri var. İşte iç piyasaya döndüğünüz zaman ve dolarla altın üzerindeki korelasyonu iyi takip etmek gerekiyor. Ve bu doğrultuda yatırım yapmak gerekiyor. Bildiğiniz gibi özellikle de ülkemizde altın özel, uzun vade yatırım için en çok kullanılan araçlardan birisi. E, dolar da bunlardan birisiydi ama bana göre dolar bir yatırım aracı değildir. Olamaz zaten. Çünkü son enflasyon döneminde dolar hiçbir şekilde paranızı enflasyona karşı koruyamadığını hepiniz gördünüz. Ama altın ve gümüş tarafı biraz daha farklı. Nedenine gelince ons altın ve gümüş dünya piyasasında artmaya başladığında Türkiye'de de otomatikmen artıyor. Ve Türkiye'de ekstradan dolar arttığı zaman da arkadaşlar e, gram altın e, diğer e, ons altına göre biraz daha fazla ilerleme gösteriyor ki bu da ekstra bir kazanç demek. Bu açıdan e, ben de burada görmüş olduğum verileri sizlere değerlendirmek istedim. Ve bundan sonra haftalık ve günlük verilerini de sizlere paylaşacağım. Çünkü kritik noktaları yakalamak adına neredeyse nokta atışı bazı detaylar söz konusu. Şimdi burada gram altın açısından haftalık grafik açık arkadaşlar. Yatırım yaparken tabii ki günlük ve haftalık grafiklerin takip edilmesi önemli. Bakın şimdi geçmiş verilere doğru ilerleyelim ve burada sizlere de bu görmüş olduğumuz indikatörün destek alanlarının yani mavi bölgelerin ne kadar iyi çalıştığını göstermek istiyorum. Şimdi geçmişe gittiğimizde burada iki bin on dörtten sonra başlayalım, iki bin on dört iki bin on beş, şu anda iki bin yirmi beşte olduğumuz için. Burada kırmızı e, çizgilerle görmüş olduğumuz direnç alanları kritik dirençleri gösterir ama burası yükselen bir trend olduğu için bizler için mavi destekler önemli. Bakın bugüne kadar açtığı bütün mavi destekleri birlikte takip edeceğiz haftalıkta. Mesela burada yetmiş dokuz bölgesine iki bin on dört yılında açmış, şurada açmış, burada açmış, burada açmış. Bakın buralarda işte doksan, buralarda yüz yirmi bölgesine gelmiş, yüz kırk bölgesine geldiği zaman hepsinde destek açmış ve destek açılan alanlardan sonra Hep bir yükseliş söz konusu. İlerleyelim arkadaşlar. Bakın burada destek açtıktan sonra tekrar ilerleyiş. Burada destek açtıktan sonra tekrar ilerleyiş. Ve bu süre zarfında ne yapmış arkadaşlar? Sizlere kritik olan bütün tam yükselişin başlayacağı noktaları ne yapmış arkadaşlar? Sunmuş. Mesela işte iki bin on dokuz yılında büyük bir manipülasyon vardı. Manipülasyondan sonra bir yükseliş ve ardından düşüş gelmişti. Bakın iki yüz T L artık burada stop demiş. Bundan sonra tekrar yükseliş gelir demiş ve gelmiş. İşte gelelim buraya. iki bin on dokuz iki Aralık'tan sonra bir destek açmış. Bundan sonra yükseliş başlayacak demiş ve devam etmiş. Sonrasında bu bölgeleri açmış. Bakın fiyat gidip gelip buraya e, desteğe değdiği an tekrardan güzel bir yükseliş gerçekleştirmiş. Mesela burada iki bin yirmi bir yılında yine bir destek, yine nokta atışı destek. Yine burada görmüş olduğunuz gibi nokta atışı bir destek. Bakın burada yine nokta atışı, burada yine nokta atışı, burada, burada. Yani bugüne kadar gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hiçbir yanılma söz konusu değil. Şimdi diyeceksiniz ki bunu siz kendiniz mi çizdiniz? Bakın mesela burada verilerle beraber geri gidelim. İşte bunları benim çizmediğimi de net bir şekilde anlayabilmek adına hemen sizlere buradan göstereyim. Mesela buradan tekrardan grafiği oynat dediğimiz zaman bakın mesela şuradaki her şeyi kapattığınız zaman bunları ben çizmiş olsam zaten kaybolur gider. Yani bu indikatör dehşet ötesi, ötesi çalışıyor neredeyse. Bakın hemen desteğini açtı. Açtıktan sonra zaten fiyat yükselmeye başladı. Zaten bu her bir mum haftalık grafikte oluşuyor bildiğiniz gibi. Mesela kırmızılar da manipülasyon, dengesizlik bölgelerini yakalamak adına destekler çok önemli. Bunlar da zaten belirtiyor ve burada tekrardan mavi açıldığı zaman bunun artık geçersiz olduğunu ve yeni bir yükselişin başlayacağını da bizlere ne yapıyor arkadaşlar gösteriyor ki yani fiyat gittikten sonra değil, fiyat tam o alanı test ettiğinde eğer gerçekten alıcılar devreye girmişse anında orada görmüş olduğunuz gibi hamle geliyor. Bu açıdan gerçekten çok önemli. En son işte altında bu yıl içerisinde baktığımız zaman iki bin yirmi dört yılında iki bin dört yüz T L'lerdeyken, ondan önce tekrardan iki bin yirmi dört yılının ortalarında bin dokuz yüz T L'lerdeyken destek açmış. İşte geçen haftalarda, yani tam olarak zamanını hemen sizlere söyleyeyim. Aralık dokuz Aralık iki bin yirmi dört, yani iki bin yirmi beşe tam başlamadan önce tekrardan iki bin sekiz yüz doksan yedi bölgelerinde bir destek açmış ve fiyat tekrardan yükselmiş. Ve bu çizgiler devam ettikçe bu yükseliş zaten ne oluyor arkadaşlar? Devam ediyor. Özetle bu görmüş olduğumuz destek ve direnç bölgeleri son on beş yirmi yıllık süreç içerisinde hiç yanılmadı. Bu gerçekten devasa bir durumdur arkadaşlar ve harikadır. Gümüş tarafına geldiğimiz zaman burada da değişen hiçbir şey söz konusu değil. Haftalık grafiği incelediğimizde buradaki desteklerin gümüş açısından da dehşet bir şekilde çalıştığını net bir şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Geçmiş verilere gittiğimiz zaman görebiliyoruz. Bu açıdan haftalıkta özellikle de destekler açıldığı zaman ons altın açısından değerlendirdiğimiz zaman da durum aynı değişmiyor gördüğünüz gibi. Mesela ons gümüş açısından Değerlendirme yaptığımızda da en kritik destek bölgelerini harika bir şekilde yakalayabiliyor. Burada altın açısından ve gümüş açısından burada açılacak destek ve direnç bölgelerini özellikle de haftalıkta sizlere paylaşacağım. Bunlar gerçekten önemli bölgeler. Bu açılan destek alanları haftalıkta kırılıp konfirme olmadığı sürece bir yükselişin tetikleyicisi olarak çalışıyorlar. Bunları da sizlere göstereceğim. Tabii ki bu hayatta hiçbir şey kesinlik ifade etmez. Dünyada farklı gelişmeler olur, değişimler yaşanabilir. Buna yapılabilecek hiçbir şey söz konusu değil. Ama mesela dört saatlik verileri de sizlere göstermek istiyorum. Mesela e, özellikle de Forex de benim çok işime yarıyor. Ben kendim de zaten kullanıyorum. Mesela bakın burada altında dört saatlik zaman alanında bile görmüş olduğunuz gibi açılan destek bölgeleri mükemmel ötesi çalışıyor. Örneğin destek bölgesi açıldı. Eğer burada bir düşüş yaşanacaksa kırılım, retest tekrardan bu alandan kurtulmanızı sağlayacak bir retest bölgesi de sizlere sunuyor ve akabinde görmüş olduğunuz gibi düşüş geliyor. Üstüne gitse de fark etmez. Eğer alanı kırmış ve retest tamamlanmışsa burada manipülasyon ve düşüş başlar. Bu yüzden de kritik bölgeleri bulmanız açısından önemli oluyor. Ben de bundan dolayı altın ve gümüş açısından e, görmüş olduğum kritik noktalar olduğu zaman bundan sonra sizlere paylaşacağım. Özellikle günlükte kırmızı direnç alanları açıldığı zaman da ilk düzeltme bölgeleri yap, e, gelebiliyor. Ama eğer alan kırılmış retest sonrasında bölge üzerinde kalıyorsak da hamle zaten derinleşmeye başlıyor. Bunu da zaten sizlere bildiririm. Kriptodan beni takip edenler zaten bu indikatörün e, ne anlama geldiğini biliyorlar. E, özellikle de altın ve gümüş takipçisi bugüne kadar hiç takip etmediyseniz bunu sizlere anlatmak adına zaten açıklayıcı anlatmaya çalışıyorum. Sizlere zaten son on yıllık e, hamlelerini de gösterdim. Yani özellikle de haftalıkta şu ana kadar sıfır yanılma payıyla ilerliyor ki e, o son on, on beş, yirmi yıllık veriler içerisinde sıfır bir yanılma payıyla ilerlemek büyük ötesi bir başarıdır. E, bundan dolayı da bunu sizlere paylaşmak istedim. Bundan sonra kısa vadesini ve orta uzun vadesini özellikle destek ve dirençler açısından sizlere belki de yardımcı olabilmesi açısından paylaşacağım arkadaşlar. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.